Kürenin oradan girsek,
Oradan gireceğiz.
değil mi? Oradan girsek zaten oraya, direkt senin oraya çıkarız.
Aynen aynen. Zaten ilk şeyin oradayım hacı ben. Nedir o? İlk NPC'lerin olduğu yerde yani benim adım.
Tamam.
Ceset.
Yani sıkıntı şu. İnşallah inen olmamıştır.
Yok yok. 2 saattir orada okla ayarla çatışıyorum.
Silah çekelim de ne olur ne olmaz. Burada kutu var. Kutuyu açacağım. Bir şey söyleyeceğim.
Aç aç. Bir tane. Hilti çıkar bir tane.
Satchel'ı öğrenmedik değil mi? Satchel bilmiyoruz şu an.
Satchel'ı Emir öğrenmiş olması lazım ya.
Aa doğru. Geçenkinde Satchel vardı üstünde. Doğru doğru.
Ha bir ayı daha.
Vuracaksın mı? Alacaksın mı?
Hilti yanında değil mi?
Ha yanımda. Sen bileşikle iki kere vur. Aha gel gel abi gel. Şeyin üstüne çık gel. Makaranın üstüne çık. Ama orası yok.
Oğlum bu uzaklıktan kaçar o.
Tamam sen vur. Ben hiltiyle girişirim. Ha.
Ananı sikeyim daha vurmadan geldi lan.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Benden izin aldın mı? Gel buraya.
Ne tarafa gitti?
Abi arkasındayım hemen. Bir tık yaklaşırsam öldü. <laughs> Hiltiyle ayı öldürme sanatı.
<laughs> Adam bizim oklayayla yapamadığımız hiltiyle yapıyor ya. Öldürdün mü?
Hı hı. O hayırdır ya? Oy! Abi al sana hilti.
Var mı?
Tamam mı? <laughs> Taş, maden gel. Gel topla bunu.
Hacı sen topla ben sur kapısını alacağım aşağıdan. Bir de çabuk çabuk inelim aşağıya.
Abi çabuk ineceğiz de.
Trene
Adamda üstüm full çakılı full.
çabuk uzaklaşalım buradan. Silah var mıydı adamın?
Gidelim. Vardı aldım, silahını da aldım. Beleş hiltimiz oldu bu arada.
Oğlum bir şey yok ki lan.
Ben hepsini topladım abi adamdan. Bak 2, 4, 6, 8, 9K taş var üstünde.
Tamam hemen trene in hacı. Bunlar gelecek büyük ihtimal buraya geri.
Trene mi ineyim eve mi gidelim?
Trene in.
Hı.
Biraz vakit geçirelim. Adamlar gittiğimizi anlasın yani.
Abi nerede? Nereye indin sen?
Aşağıda ya.
Direkt atladın mı asansör boşluğundan?
He, oğlum köşeye doğru tutunarak insene. Atla asansör boşluğuna.
Nasıl? Ben iniyorum merdivenden şu an deli gibi.
Uuu. Hadi gel bekle.
Yalnız benim üstüm almaz bu aşağıdakileri.
Nasıl köşeye tutunarak abi?
Bak gel aşağıdaki asansörde göstereceğim.
Dur geliyor. Sen direkt öyle canın gitmiyor mu?
Tam köşeye doğru atlıyorsun.
Hı?
Yavaş yavaş iniyor aşağıya.
Allah Allah.
Hı.
Şimdi denerim, ölürüm ölürüm bir de deneyeyim mi?
Dönek tam köşeye doğru atla ama. Ha, kaç canın gitti? Benim canım hiç gitmedi.
Ha. 30 gitti bende.
İşte yanlış bir şey yaptın. Tam köşeye köşeye hiçbir şey yapmayacaksın.
Hı, sen boş ver abi.
Köşeden aşağıya doğru ineceksin.
Beleş hilti aldık. Taş var. 2,5 3 var, vereyim mi?
Bandaj var mı üstünde? Yok yok bende var.
Şırınga da aldım adamdan. Full silahımız da var. Çok güzel. Silah da katladık.
<laughs>
<laughs> Tamam, işin kolayını bulduk artık biz. Abi burada silahla ses yapmayayım o zaman ben. Anlamasınlar.
NPC'ler yapıyor zaten. Ben şimdi düşüreceğim onları.
Tamam, sen şu loot'u alalım da.
Aha bulutlar da yenilenmiş lan. Yok yenilenmemiş.
Ha, senin kutu burada. Sen şey burada. Oy oy, bu ne abi?
Aha.
Sur kapısını çektim ben direkt.
Sen önemli olanları çek.
Abi önemli olanları çek derken şimdi bakayım. Ne var? Buradalar sende mi kalsın, bende mi kalsın?
Fark etmez ya çek. Benim üstüm
Tamam, ben metal yayı alayım. Metal yayı alayım. Yolluklarından alayım. Bitti abi zaten, üstüm doldu.
yolluklarını al.
Üstüm doldu şu an benim.
Tamam.
Bir şey alamıyorum.
Tamam ben şunları bir giyeyim. Bunlar çok yer kaplıyor.
Şu an fullüm yani. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. 2 HS'si var onun. Ortadaki kutunun arkasında. Helal.
Tamam düştü biri.
Önümüzde iki kişi var abi. Ben onlara iki tane HS atayım. Sen tek body at. 1 2 HS 1 2 HS. Tamam. Ona body attığın an düşüyor.
Oğlum yanlışlıkla öldürdün lan adamı.
Allah Allah. <laughs> Yarı oto gövdelerini alamıyorum abi.
Kaç yok hiç.
Bu arada haberin olsun. Metal yol levhalarını alamıyorum.
Aa o da öldü.
İşleri aldım. Şu an böyle dehşet şekilde kumaş çıkacak bak. Çok dehşet kumaş çıkacak. Direkt yüzle başladı zaten.
Abi çıkanları söyleyeyim mi? Şu an 2125 kumaş çıktı. 2K kumaş var düz hesap. Kumaş sıkıntısı ortadan kalktı. At bakayım abi hurdayı. <clears throat>
Al.
Bu ne abi? Ha, 338. Bu ne? Of. Of. <laughs> Of.
Seviye 3 atacağım hemen.
Of. 1200. Tamam abi direkt seviye 3 atalım. Ondan sonra da abi aynen bir 500 hurda daha yapıp.
Turu da buldum zaten.
Lan! Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum uğraşma adamlarla gel.
Bir 500 hurda yapıp Samsite alalım. Helikopter şeyinden kurtulalım abi. Sıkıntısından. Fazla şansımızı zorlamadan direkt base'e gitmemiz lazım abi. Canımı fulluyorum ben bu arada.
Hı?
Canımı fulluyorum bu arada.
Onun sikim benim de can 44 lan.
Abi canını fulle bak. Bir ok yersen gider ona göre.
Allah muhafaza.
Al abi taşı sen. Güzel biraz daha taş topladık. Bu güzel oldu. Tamam abi tamam, toprağa delme. <laughs>
Hırsımı nereye vuracağımı bilemiyorum.
Ya aslında şey olacak. Mesela şunlara vuruyorsun ya, tamam bunlardan böyle taş çıkacak.
<laughs> Tabii.
Şimdi bak var ya. Tam şuraya şöyle bir tane de Samsite yeri yapacağım abi. Samsite'ı buraya bir dikeceğim. Gelene roket, gidene roket. Uçanı kaçanı. Abi gel öğren bunu.
Mustafa, raid anında bunları kullanacaksın hacı.
Hı.
Bu ne?
Abi bu şarj edilebilir büyük batarya.
Bunu kıramıyorsun hiçbir şekilde biliyor musun?
Sen ciddi misin?
Ha.
Hiç denemedim ben.
Buna zarar veremiyorsun hiçbir şekilde. Raid mi yiyorsun? Kapıyı mı patlattılar? Koyacaksın kapının önüne bunu.
TC'nin etrafını onunla çevirmemiz yok mu?
<laughs>
<laughs>
Hacı aldın mı orada yani?
Abi öğrensene. Ben hurdayı aldım, öğren. Al şeyi. Araç, abi şeyi almadım. Projeyi almadım.
Ha,
Aşağıdan bas abi. O dişli ister büyük ihtimal. Ne istiyormuş bakayım.
işli var ya.
Abi 3K taş istiyor. 5 tane de dişli istiyor.
Orada benim loot olması lazım. Aldın mı?
Üstümde birisi.
Solar abi ben sana geliyorum.
Bir tanesini düşürdüm. Direkt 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 öldü.
Helal.
Direkt öldü.
Helal beyler helal çok iyisin.
Roof'takine dikkat et hala. Helal.
Oğlum bunun
Patladıysak kaçalım artık. Kaybetmeyelim.
Beyler bekleyin.
Bekle.
Lootları almam lazım benim.
oğlum bu adam bana silah sıktı. Silahı nerede bunun ya?
Oha.
Kele çıkardı, kele çıkardı. Öldü mü abi?
Canım çok az, canım çok az. Emir bana gel, bana gel, bana gel. Çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim geldim. Bandaj mı vereyim?
Esat çabuk tut beni.
Can bak
Bas bas bas.
Geliyorum abi.
bu adamın senin cesedin orada bir tane bu adamın da silahı var.
Öldü mü tutuyorum.
Ben bulamadım. Sen bir bak. Ben şu Mustafa ile yardıma gideyim.
Tamam ben bakacağım.
AKL'ye de HS attım ben bu arada.
Benim loot nerede abi?
Abi. Yaşıyorsun değil mi?
Bu adam mı almış, öteki mi almış bilmiyorum.
Yaşıyorum yaşıyorum.
Benim bandajım bitti.
Gidelim.
Al,
Abi bir kişi daha öldü, onu alamayız. O roof'taki hayatta bırakmış.
Ne yapacağız biliyor musun? Aşağıdan gideceğiz, gel.
al şunu da.
Abi.
Ama silahını bulamadım acaba. O bana sıktı.
Shut up.
Yarı otomatik tabanca buldum.
Shut up.
Burada da.
Gerizekalı.
Abi benim loot Thompson sende mi abi benim?
Evet.
Hayır ben almadım işte senin.
Abi. Ya senin setin Thompson'ın bende.
Ha tamam o zaman.
Ha tamam.
Mustafa abi sana geliyorum ben.
Bana gel de bana mermi, bandaj falan getir.
O yok işte bende. Kumaş yok.
Tamam bende var geliyor.
Bir kişi geliyor galiba.
Nerede?
Soner abi tamam.
Bana buraya gösterme, buraya gösterme.
Oğlum buranın tepesinde biri var.
Buraya.
Abi roof'ta çok açılma abi. Çok açılma, sağdan vurur. Sağdan vurur. Roof'tan camdan vurur.
Mustafa abi ben sana geldim.
Neredesin?
Bir dakika.
Soner abi oraya baksana, silah olabilir orada. Dikkat et ama. Tam roof'taki bakmıyor şu an. Can dikkat et soluna. Roof'takine dikkat et.
Tamam. Benim oraya geçmem lazım Emir. Sizin yanınıza. Nasıl geçeyim?
Geç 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 şimdi geç. Geç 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 çabuk. Geçtin mi?
Geçtim.
Çıkıyor, roof'a çıktı, roof'a çıktı bir daha.
Geçsin. Benim loot almam lazım. Toparlamam lazım. Bekleyin.
Bak sağdan gelebilir kapıyı açıp ona dikkat edin. Gitmemiz lazım, katladık.
Atladıysak uzayalım.
Mustafa
Ne abi? Heh.
beyler katladıysak gidelim bir tur.
Kaç silahımız var?
Abi gideceğiz de çıkartmaz şu an.
Kişi başı kaç silah?
Şu an çıkartmaz, sıkıntı orada. Roof'tan kesiyor ya. Benim üstümde iki tane var. Bir Thompson bir de MP5 var. Abi AK'yle sıkarsa öldürür, dikkat et.
Abi dikkat.
Oğlum şu an
Oyunum dondu, oyunum dondu.
Ya nereden gördü beni ya? Rus'tan oraya gözüküyor mu?
Gözüküyor oğlum, dikkat edin diyorum.
E oradan çıkartmayacak kimse o zaman oradan.
Çıkabilir Mustafa abi.
Çıkacağız. Şu aşağıdan geldiğiniz yerden çıkacağız. Kayanın oradan gideceğiz.
Ha.
Niye açık oynadınız ki?
Abi ne bileyim Ruf orayı görüyor, görmüyor bilmiyordum ki.
Abi bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Niye olmuyor?
Soner abi.
Heh.
Şurada bir abdest suyu karıştırın da abdest alalım.
Niye olmuyor bu? Olması lazım bunun.
Bulmuşsun.
Okumuş görmüş kadın.
Senin tarife göre malzemeleri yerleştir ve
<laughs>
<laughs>
karıştırmaya başla.
Bak ama ne diyor? Görüyor musun canım? Bak 10'ar tane koy diyor burada. Yerleri değişik olduğu için olabilir mi?
Oldu biraz. Evet. Şimdi oldu.
Of.
Şeyi ver.
Şimdi 1K bize şey verecek direkt.
Metali kim aldıysa versin lan metali.
Al abi, al abi.
Ben almadım. Allah belasını versin ki ben almadım.
Tamam, bu oluyor. Buna dikkat edin, bunu çalmasınlar. Önemli o.
Kim çalacak oğlum?
Beyler
Evin üstünden de çalarlarsa zaten oynamayalım biz bu oyunu.
Abi heyle falan gelirler şimdi.
İşte
Bir şey olur.
ne yapıyorsunuz beyler burada?
Semsite alacağız, gelemeyecekler.
Ne çayı yapıyorsunuz?
Burada şey sülfür.
Ada çayı.
<laughs>
Yok, sülfür diyorum.
Burada abdest alacağım. Çekilin oğlum. Zıplayın daha hızlı iniyor. Zıplayın zıplayın zıpla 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 zıpla. Oo.
Yukarıdan yiyeceğiz bir tane kafaya.
Bak Emir. Sana bir taktik vereyim mi?
Evet abi.
O elindeki tane tuttuğun çubuk var ya.
Ver abi. Evet abi.
Ha, birini ileri doğru ittirip bir yerinde kendine doğru çektiğin zaman bu tren yan yan gider. Aa, burada adamlar var.
Botlar var, botlar var.
Yavaş git oğlum.
İleriye gidip ileride duracağım.
Burada niye durmayacaksın?
Abi bunlar vurur şimdi bize.
Hayırdır, nereye vuruyor ya? Treni buradan çalsınlar diye mi buraya koyuyorsun?
Biraz daha geri alacağım ya. El bombası mı attı bize?
Lan bomba mı attılar?
Sıkacağım acı, yapacak bir şey yok.
Gerçi
Beyler bir bomba mı attı?
botlar bomba atıyor mu?
Ne bileyim bomba sesi geldi lan, patlama
Burada
Dikkat edin.
sesi geldi.
adam olabilir, dikkat edin.
Dikkat edin.
Çok dikkatli oynayın, dikkatli oynayın. Sağınıza solunuza iyi bakın. Her an
O botlar sanki temizlenmiş gibi lan.
İleride vardı bir tane.
Ha duruyor. Ulan BS.
her yerde pusuyor olabilirler, dikkat edin.
Can şunu mu yapmaya çalışıyorsun?
Ne ya? <laughs>
Ha?
Kaçırmayayım abi.
<laughs> Oğlum şu birleşik sesini duydun mu?
Engin.
Evet.
Fazla ok olan var mı?
O silah çok dandik lan.
Sen hangi silahla oynuyorsun lan?
Yaratan tabanca.
Ananı avradını.
Abi dikkatli oynayın, dikkatli oynayın.
Ben dişli var. Dişli kime atayım? Kimde toplayalım?
At bana. At dişliği.
Şey var, kamera var.
At kamerayı.
Sigorta.
At sigortayı.
Ben muşamba alabilirim.
Bir dakika. Al muşambayı. Metal boru veya yarı otomatik gövdesi olan.
Yok.
Metal yay olan. Yol levhası propan tankı olan. Sonra o ne lan ha. Metal bıçak ağzı olan. <laughs> Neyse sınırlar mı çıktı lan? Halat var mı kimsenin üstünde? Halat.
Bende var. Dişli.
At abi dişliği. Hafif makinalı gövdesi olan.
Yok.
Burada
Burada bende.
Attım oradaydı da. Metal levha.
evet abi.
At metal levha ama metal levhası olanlar da atsın. At ama oğlum. Kara atma.
<laughs>
<laughs> Başka var mı üstünüzde bir şey?
Ya bende şu var.
Ya onu salla. Onu da salla. Onları salla, salla.
İş yapar buzlu kazması ya.
O zaman bu kadar. Gidelim. Üstümde var ya şu an dehşet şey oldu ya. Burada oldu. Çok fena hurda yaptım şu an. 15 metal boru. 3.
Adam helikopterle geldi lan.
Düştü lan.
Ölmedi.
Beyler 1246 hurda. 1291 erimiş metal, 65 tane EQ ile burayı kapatmış bulunmaktayız. Hadi gidelim base'e.